Elazığ'da bir şahıs evine giderken kaldırımın çökmesi sonucu oluşan 2 metrelik çukurun içine düşmüş, itfaiye ekiplerinin 2 saatlik çalışmasının ardından kurtarılmıştı. Şahsın çukura düşme anı görüntülere yansıdı.
Evine giderken bir anda kendini yer altında bulmuştu. O anların görüntüsü ortaya çıktı. Olay dün merkeze bağlı Sanayi Mahallesi Devlet Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre evine gitmekte olan Sait Dağdeviren kaldırımın çökmesi sonucu yaklaşık 2 metrelik çukurun içerisine düştü. Dağdeviren'in bağırışlarını duyan çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine itfaiye ekipleriyle birlikte sağlık ve polis ekipleri de sevk edildi. İtfaiye ekipleri yeniden oluşabilecek bir çökmeye karşı ilk olarak şahsın başına baret geçirdi ve çukurun etrafına şerit çekti. Güvenlik önlemleri alındıktan sonra çukura giren itfaiye personelleri bir yandan içerideki suyu tahliye ederken bir yandan da bazen elleriyle bazen de ekipmanlarıyla içerideki toprağı kazıdı. Yaklaşık 2 saat süren çalışmaların ardından Dağdeviren bulunduğu yerden çıkarıldı. Olay yerinde sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan şahıs ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.